Bir üçgenimiz var elimizde ve bu soruda bakalım bize ne soruyor. Öncelikle sorulan şeyi bulalım. AB eşittir 2 denmiş. Şurası 2. AC karekök 5 denmiş. Şurası karekök 5. Alfa demiş. Verilmiş zaten. 90 artı alfa da şurası. Alfa da burası. Olduğuna göre sinüs alfa kaçtır? Şimdi bu tarz bir soruda her zaman, yani eğer dik üçgen değilse hemen sinüs teoremini ya da kosinüs teoremi ile ilgili bir şeyler yapabilir miyim diye bakın. Şimdi mesela kosinüs teoremi neydi? İki tane kenar ve aradaki açı biliniyorsa idi. İki tane kenar var ama aradaki açı bilinmiyor. Bakın bu açıyı bilmiyoruz. Peki o zaman sinüs teoremini düşünelim. O neydi? Her açının karşısındaki kenarla ilgili bir orandı bu. Nasıl yapalım? Boyayarak bunu anlatalım. Şimdi mesela şu açı alfa açısı. Bunun karşısındaki kenar neresi? Şu sarıyla boyadığım kenar. Peki başka bir renk seçelim. Mavi olsun. Şuradaki 90 artı alfa açısı. Bunun karşısındaki kenar da şurası. Peki bu nasıl kullanılıyordu? Açıyı alacağız. Diyelim şuradaki açıyı alalım. Bunun sinüsünü alacağız tabii. Sinüs teoremi. Sinüs alfa bölü karşısındaki kenardı. Yani sarının karşısında sarı. 2 eşittir. Diğer açıyı alalım. 90 artı alfa. Sinüs 90 artı alfa. Bunun karşısındaki kenar. Yani mavinin karşısında mavi. Bu da karekök 5. Evet. Denklem bu. Şimdi buradan hareketle şeyi bulmaya çalışacağız. Ne bulabiliriz öncelikle? Şimdi şu sinüs 90 artı alfayı artık tanıdık geliyor olması lazım hepimize. Bu bir dönüşüm kısmı olduğu çok belli. Hemen birim çemberi çizelim. Sinüs 90 artı alfa için ne demiştik? 90 dereceye geldik. Bir alfa kadar daha gittik. Şuralarda bir yerde. Değil mi? Alfa şurası. Yani dikeyle yaptığı açı. Ne diyorduk? Dikeyle yaptığı açı varsa, yani yatay şurasıydı. Burayla bir alfa olsaydı fonksiyonumuz değişmeyecekti. Ama demiştik ki dikeyle yaptığı açıda, ki bunun nedenini de öğrenmiştik, fonksiyonun adı değişir. Sinüsse kosinüs, kosinüsse sinüs, tanjantsa kotanjant, kotanjantsa tanjant olur. Şimdi ilk başta işarete bakalım. Sinüs burada ne? Sinüs şuraya düşen iz düşüm. Sinüs burada artı. Dolayısıyla fonksiyonumuzun işareti artı olacak. Sinüs neye dönüşecek? Kosinüse dönüşecek. Burayı aynen alacağız. Artık 90'la bir işimiz yok. Burası kosinüs alfaya eşit oldu. Şimdi sinüs yani şöyle iki tane denklemimiz oldu. Sinüs alfa bölü 2 eşittir kosinüs alfa bölü karekök 5'e. Gelin şunları yer değiştirelim. Bunu yapabiliriz. Şunla şunu yer değiştirebiliriz. Bu tür bölümlerde. O zaman elimizde ne oldu? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa eşittir 2 bölü karekök 5. Şimdi burada sinüs alfa bölü kosinüs alfanın ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Hangi fonksiyona eşitti? Bu fonksiyon tahmin edeceğiniz gibi tanjant fonksiyonuna eşit. 2 karekök 5. Yani tanjantı 2 karekök 5 olan tanjant alfası bir şeyden bahsediyoruz. Hemen bir üçgen çizelim dik ve bunun ne olduğunu tekrar gözden geçirelim. Evet, çizdik. Bu açısı alfa. Şurası 90 dereceli çizelim tabi. Alfa olan bir üçgen bu. 2 karekök 5 yazmayı unutmayalım. Şimdi karşısı, yani tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Tanjant karşısı 2, komşusu karekök 5 olan bir üçgen. O zaman bunun hipotenüsü ne bulunur? Pisagor'dan 2'nin karesi 4, 5'in karesi 5, toplamı 9, karekökü 3. Hipotenüsü 3 bulunur. Şu durumda sinüs alfa nedir? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüstü değil mi? Başka bir renkle yapayım. Karşısı şu, hipotenüsü bu. 2, yani 2 bölü 3. E seçeneği.